Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere oldukça kolay ve lezzetli bir tatlı tarifim var. Dilerseniz bu güzel tarifimize hemen başlayalım.
Ayı.
dört su bardağı şekerin üzerine beş su bardağı su ilave ediyorum.
Bitti.
Şerbeti ocağa aldıktan sonra kaynara gelecek. Kaynara geldikten sonra on dakika kaynaması yeterli olacak. Tatlının hamuru için ilk öncelikle bir çay bardağı su, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı süt, iki tane yumurta, bir paket kabartma tozu, yarım çay kaşığı tuz, iki yemek kaşığı yoğurt, bir yemek kaşığı üzüm sirkesi ilave ettikten sonra karıştıralım.
Tuz.
Daha sonra unu ilave etmeye geçelim.
Bir tane. Tatık madıkı. Tamam.
Sen mi?
Tatık madıkı. Tatık madıkı.
Sen dökesin.
Evet. Tamam.
Göğ bitmez. Hamuru toparlamaya başlayalım. Gördüğünüz gibi hamuru toparladım. Oldukça güzel ve kıvamlı bir hamur elde ettik. Siz de unu ilave ederken kontrollü bir şekilde ilave edin. Yumurtanın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre, unun kıvamına göre değişkenlik gösterebilir. Şimdi hamuru yaptıktan sonra tezgaha geçelim. Hamuru tezgaha alalım. Tekrar güzel bir şekilde yoğuralım. Hamuru toparladıktan sonra bezelere ayıralım. Ceviz büyüklüğünden çok az büyük arkadaşlar. Toplamda yirmi tane bezeye ayırdım. İki aşamada oluşacak onar tane beze ile tatlımızı yapmayı bitireceğiz arkadaşlar. Bezeleri ilk öncelikle herhangi bir tabağın içerisine alıp üzerini kapatacağım ve dinlenmeye bırakacağım. Üzerlerini streçle kapatıp yaklaşık olarak yirmi dakika dinlenmeye bırakalım. Dinlenen hamurlardan ilk öncelikle bir kenardan başlayarak bir tanesini alıyorum. Diğerlerini kenara alıyorum. Yanıma almış olduğum bir kase buğday nişastasıyla tatlıyı açmaya geçelim. Bunu bir kenara alıyorum ve üzerine serperek bezenin ilk öncelikle ilk hamurumu açıyorum. Sadece merdane ile açacağınız kat kat nefis bir tatlı arkadaşlar. Açarken emin olun ki hiç zorlanmayacaksınız. Verdiğim ölçüleri tamamen birebir uyguladığınızda siz de göreceksiniz ki inanın ki çok kolay.
Ve ben toplamda yirmi tane beze elde ettim hamurda. İlk on tanesini ilk öncelikle açıyorum. Aynı şekilde diğer bezelerimi de hazırlıyorum. Daha önce açmış olduğum bezenin üzerine tekrar nişasta serpip üzerine açmış olduğum ikinci hamuru koydum. Ve aynı işlemi onuncu bezeye kadar devam ettirelim. dokuz tane hamurdan sonra onuncu hamuru da üzerine kapattım. Ve elimle yavaş yavaş bastırarak ilk öncelikle açıyorum. Daha sonra merdaneni açmaya geçiyorum. on katını bu şekilde açtığımızda oldukça kolay ve kat kat tatlılarımız olacak. Videomu buraya kadar izlediyseniz yorum yapmayı unutmayın. Bu büyüklükte açtıktan sonra tatlımı yapmaya geçiyorum. İlk öncelikle bu kenardan başlayacağım. İçerisine sıkı bir şekilde kapatıp yuvarlayacağım. Rulo haline getireceğim arkadaşlar. Çok sıkı bir şekilde sarıyorum. Bu şekilde hazırlıyoruz hamurumuzu. İkinci hamuru da aynı şekilde hazırlıyorum. İkinci hamurumu da açtıktan sonra onu da rulo yaptım ve şimdi kesmeye geçiyorum. İlk öncelikle kenar kısımlarını biraz kenara alıyorum. Bir parmak kalınlığında kesmemiz yeterli olacak. İlk öncelikle bir tane hamuru alıp bu şekilde elimle biraz bastırıyorum. Üzerine çok az bir nişasta. Tekrar merdaneyle açalım. Normal bir büyüklükte açarsak yeterli olacak. Çok aşırı büyük açmamıza gerek yok. Daha sonra içerisine yüz elli gram doğramış olduğum cevizden ilave ediyorum. İçerisine bir tatlı kaşığı koymam yeterli olacak. Üzerini kapatıyorum bu şekilde. Bu şekilde tepsiye dizelim. Tatlımızı yapıp tepsiye dizdikten sonra yüz elli gram tereyağı erittim ve bir çay bardağı da sıvı yağ ilave ediyorum. Daha sonra yağımızı karıştırdıktan sonra tatlımızın üzerine bol bir şekilde dökelim. Tatlıyı iki yüz derece fırında kızarana kadar pişirelim. Tatlı fırından çıktı. İnanılmaz güzel oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha şerbetini vermedim ama kat kat çıtır çıtır pratik bir tatlı. Hiç tatlı yapamayan biri bile çok rahatlıkla bu tatlıyı yapıp sevdiklerine sunabilir. Tatlıyı fırından çıkarttıktan sonra ılıttım ve şerbeti de sıcak veriyorum. İkisini sıcak vermek istemedim. Şimdi şerbetini döküyorum üzerine. Hiçbir tatlı bu kadar kolay olmamıştır arkadaşlar, emin olun. Bu tatlıyı inanın ki her zaman yapmak isteyeceksiniz. Çünkü çok basit ve gerçekten de hiç vaktinizi almayacak. Bu tatlıyı yaparken bir tepsi dolusu yaptım arkadaşlar. Eğer daha az yapmak istiyorsanız ölçüleri yarıya indirerek yapabilirsiniz. Sadece kabartma tozunu bir paket koymayı ihmal etmeyin. Tatlının şerbetini alması için en az iki saat dinlendirmeye bırakalım. Tatlımın şerbetini aldı. Gördüğünüz gibi inanılmaz güzel görünüyor. Şöyle biraz daha yakından göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi kat kat Hiç emek vermeden, oklava kullanmadan çok güzel bir tatlı pişirdim. Eğer bu tatlıyı deneyip beğenirseniz lütfen yorum yazmayı da unutmayın. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.